Cenazelerin yıkanması, gasli. Ölen bir Müslümanı yıkayıp kefenlemek ve sonra namazını kılıp kabre defnetmek, Müslümanlar üzerine farz-ı kifaye hükmünde bir vazifedir. Bu farzı yapacak kimse bulunmadığı takdirde bütün Müslümanlar Allah indinde mesul olurlar. Cenazelerin bir an evvel yıkanıp kefenlenmesi ve kabrine konulması müstehaptır. Ölüyü baştan ayağa kadar tamamen ve bir defa yıkamak farzdır. 3 defa yıkanması ise sünnettir. Ölüyü yıkamak için vücudun yarıdan fazlası yahut yarısı ile birlikte başının da olması gerekir. Yalnız el, ayak, kol, baş yıkanmaz, böyle parçalar üzerine namaz da kılınmaz. Kendisinde hayat belirtisi olan ses, nefes, hareket gibi düşük çocukların yıkanması vaciptir. Azaları tam teşekkül etmiş ölü doğan çocuk da yıkanır. Azaları tam teşekkül etmemiş düşükler ise yıkanmaz. Bir beze sarılıp isimsiz olarak gömülürler. Cenaze namazı da kılınmaz. Yıkanması vacip olan ölüler üzerine cenaze namazı kılmak da vaciptir. Ölünün yıkanması için şehit olmaması da lazımdır. Çünkü şehitler yıkanmazlar. Elbise ve kanları ile birlikte gömülürler. Erkek ölüyü erkek, kadını da kadın yıkar. Göbek altından diz kapaklarına kadar olan kısımlar avret sayıldığı için örtülü bulundurulur. Bu kısımlara ne yıkayıcılar ne de başkaları bakamazlar. Çıplak elle de dokunamazlar. Kadınların bütün vücudu avret olduğu için el, yüz ayaktan başka kısmını da erkekler göremez. Yıkayıcılar avret yerlerini yıkarlarken ellerine bez bağlayarak yıkarlar, çıplak elle yıkamazlar. Kadın erkeğin, erkek de kadının cenazesini yıkayamadığı halde şöyle bir istisnai durum vardır. Kadın, kocasının cenazesini yıkayabilir. Çünkü evlilik bağı daha henüz sona ermemiştir. Kocasının ardından 4 ay 10 gün iddet bekleyecektir. Bu görüş Ebu Hanife'nindir. Diğer 3 imama göre koca da hanımını yıkayabilir. Kadın cenazeleri yıkayacak kadın bulunmadığı zaman ölüye teyemmüm verilerek cenaze namazı kılınır. Erkeğin yıkaması caiz olmaz. Yasaklarına riayet etmeyerek yapılan cenaze yıkama işlemi sahihtir. Fakat yıkayıcılar günahkar olmuş olurlar. Yıkanmayacak şekilde dağılmış bir ceset, üzerine su dökmek veya akıtmak suretiyle yıkanır. Cenazeyi yıkayan kimsenin abdest veya gusül alması müstehaptır. Cünüp, hayızlı veya gayrimüslim birinin cenaze yıkaması caiz ise de mekruhtur. Ölüde müşahede edilen güzel halleri, nurani çehre, güzel koku gibi anlatmak. Kötü koku, abuz çehre gibi kötü halleri ise kimseye bahsetmemek müstehaptır. Hadisi şerifte de ölülerinizi hayırla, iyi ve güzel halleriyle yad ediniz buyurulmuştur. Diğer bir hadisi şerifte de ölü hakkında hayır konuşun. Çünkü melekler ölü sahibinin ölüsü hakkında yapacağı duasına amin derler buyurulmuştur. Ancak hayatta iken insanları kötülüğe, Allah'a isyana teşvik eden kimselerin cenazesinde görülecek çirkinlikleri, ibret için anlatmakta bir beis yoktur. Ölüyü meccanen yıkamakta fazilet ve sevap vardır. Ölüyü kendisine en yakın olan kimse veya müttaki ve emanet sahibi bir zat yıkamalıdır.